Ve yüzüne vurmamak. Evet. Bu netameli bir konu. Efendim, esasında dedik hiç şiddet uygulamamalı insan. İyilikle, tatlılıkla, güzellikle yapmaya, yaptırmaya çalışmalıyız. Her hususta, evet, hanımımız olsun, çocuklarımız olsun, elimiz altında varsa işçilerimiz olsun, öğrencilerimiz olsun, esas olan güzellikle, tatlılıkla ikna ederek sebeplerini, hikmetlerini, faydalarını anlatarak şunu yap. Niye? Şundan dolayı yapman gerekiyor diye eğer sebebini izah edersek daha etkili, daha faydalı oluyor. Evet. Eğer dövmek zorunda kalırsa zaten yara bere iz bırakacak kadar cevaz vermiyor dinimiz. Evet. En fazla, en kötü ihtimal, evet, vuracak, dövecek olursa bir kere yüzden kaçınacak. Kim olursa olsun, hayvana bile kardeşler yüzüne vurmaya cevaz verilmiyor dedik. Ve la yukabbih, onu kötülememek, ayıplamamak. Sen şöyle çirkinsin, şöyle kötüsün. Ya hem beraber yatacaksın. Hatta Peygamberimiz öyle diyor. Ya nasıl diyor sizden birisi gündüz bir hayvan döver gibi. Hayvan da dövülmez de gerektiği zaman döver, ondan sonra akşamleyin diyor o kadından beraber olur. Evet. Ve la yehcur illa fil beyti, evin dışında kızıp da efendim tek bırakması <coughs> evet, ceza olarak konuşmamazlık şeklinde değil de deniyor. Mesela yatağını ayırabilir. Bu kadına ağır gelir. Böyle bir şey. Ama dargınlık olmamalı. İşte böyle bir sebepten dolayı kızıp da efendim sokağa atmak gibi, başka yerde bırakmak gibi. Az önce haberlerde gördüm. Adam hanımına kızıyor. Tem'de veya otoyolda arabayı durduruyor, kadını bırakıyor, yola devam ediyor. Allah Allah.
Yani kötülüğe kendi eliyle itmek gibi bir şey yani. Evet, peki. Bunların dışında değerli müminler bir de bir iki madde, şimdi bu saydıklarımız bir taraftan hak, öbür taraftan vazife olan şeylerdi. Her iki taraftan hem hak hem vazife olan birkaç madde var. Onlardan birisini söylemiştim. O neydi? Cinsel yoldan faydalanmak. Arkadaşlar bu iki tarafında hem hakkıdır hem vazifesidir. Bunlardan birisi de belki başta geleni de iyi geçinmek arkadaşlar. Ve aşiruhunne bil ma'ruf. Yüce Rabbimiz buyuruyor. Eşlerinizle iyi geçininiz. Tabi burada şimdi kadın olmadığı için rahat konuşabiliyoruz. Burada daha ziyade erkeklere arkadaşlar iş düşüyor. İdare etme açısından, iyi geçinme açısından ne diyoruz? Kadın saçı uzun, aklı kısa. O zaman sen akıllıysan sen iyi geçineceksin o zaman. İdare edeceksin. Peki nasıl olur bu iyi geçinme arkadaşlar? Hemen kızmamak. Bugünkü ayrılıkların sebeplerinden en önemlilerinden birisi bu arkadaşlar. Tahammülsüzüz. Sabır nedir? Bunun fazileti nedir? Yani bir insan her zaman beraber olduğu eşine iyi davranmayacak da kime iyi davranacak ya? Hıyaruküm, hıyaruküm linisaikum buyurdu Peygamberimiz. Sizin en hayırlılarınız eşlerine karşı en hayırlı olanlarınızdır. Tabii demiyoruz ki kadın kocasına boyuna isyan etsin de adam da idare etsin. Elbette kadın da itaat edecek. Bak ne diyoruz? Günah olmayan hususta kadın kocasına itaat edecek. Beri taraftan herhangi bir kadın diyor, kocası kendisinden razı olarak ölürse cennete gider diyor Peygamberimiz. Bakın kocasının rızasını almak o kadar önemli. Ama erkeğin de hanımına karşı iyi davranması o kadar önemli. Dolayısıyla birinci vazife eşlerin hem hak hem vazife olan madde arkadaşlar iyi geçinmek. Hemen kızmamak, öfkelenmemek, şiddete başvurmamak. <coughs> Efendim, dün söylemiştim, Peygamberimiz bizim için en güzel örnek arkadaşlar. 9 hanımı aynı anda var, hiçbirisini dövmemiştir diyor. Elini kaldırmamıştır diyor.